Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. İmam Hatip Lisesi onuncu kitaba kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci derste kalmıştık. Et-Dersü's Sani, ikinci ders, Alemil Atifiyyu, Duygusal Dünyam. Evet, sayfa kırk dörtteyiz. Duygusal Dünyam. İstemi ilel kelimati, kelimeleri dinle ve a'idha, onları tekrar et. Ve teemmel maaniyeha, ve manalarını düşün. Müsteinen bis suvari, resimlerden yardım alarak. Sümmektubha tahte suvarın münasibeti leha, ve o resimlere uygun resimlerin, onlara uygun olan resimlerin altına yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Şimdi şu kelimelerin anlamlarını vermeye çalışalım. Darul Acezeti, bunu zaten Türkiye'de Darul Aceze olarak geçer. Huzurevi olarak tercüme edebiliriz. Darul Eytam, yetim evi. Kürsiyyün müteharrikun, yani tekerlekli sandalye. Kürsiyün normalde sandalye, müteharrik hareketli sandalye. Bugün tekerlekli sandalye diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Tepki ağlıyor. Galigun endişeli. Saidun mutlu. Zaten şu resimlerde uygun yerlere yerleştiriyoruz. Kürsi-i müteharrikun. Evet. Tepki ağlıyor. Saidun şu çocuk resmine. Galigun endişeli, şu adamın üzerine gelecek. Darul Eytam da şu çocuğun bulunduğu resim. Darul Acize'de zaten yaşlı büyüklerimizin bulunduğu resim. Sıl beynel mecmuateyni kema fil misal, örnekteki gibi iki grup arasını eşleştir diyor. Burada daha çok zıt anlamlılar eşleştirilecek. Ebki ağlıyorum. Yani fiili muzari nefsi mütekellim e, vahde dediğimiz kalıp, yani mütekellim kalıbında ben ağlıyorum. Edhakü gülüyorum. Zaten birincisini yapmışlar. İkincisi emsi dündü. El-barihatu, bu da dün anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Emsi ile el-barihatu'yu eşleştirmiş olduk. Beşuşun Evet, güler yüzlü. Fakat işin aksiliği, bunu atlayalım. Bunun karşılığı burada değil. Bir sıralamada yanlış var. Tekrar ona döneceğim. Efrahu, seviniyorum. Bakın. Ahsinu, hüzünleniyorum. Yani üzülüyorum. Dört numara buraya gelecek. Abusun, suratı asık. Bakın burada abusun kelimesinin karşılığı aşağıda yoktur. Aslında abusun kelimesinin zıt anlamlısı beşuşundur. Yani güler yüzlü, abusun da suratı asık. Zannedersem şu beşuşun altta olacaktı veya altta olacak. Şu mütefailun değerli arkadaşlar, şunlar zıt anlamda eşleştiriyoruz. Mütefail, iyimser, müteşaim, karamsar. <coughs> E'id tertibel hurufu bima beynel kavseyni. Aşağı parantez içerisindeki diyor harflerin tertibini diyor yap. İtahsule ala aksil kelimeti kema fil misal. Yani oradaki kelimenin zıttını oluşturabilmek için diyor. Parantez içerisindeki harfin tertibini tekrar yenile diyor, düzenle. Evet. Zaten yukarıda yanlış oldu. Bu alıştırmada da ortaya çıkacak. Bakın mütefailun iyimserdi. Müteşaimun çıktı. Kötümser, karamsar. Saidun mutlu. Hazinun üzüntülü. Emsi dün. El yevm bugün anlamında. El yevme şeklinde bugün. Mesaun akşam. Sabahun sabahleyin. El yevmu demiş. Gaden o da yarın. Evet. Yani zıt anlamlı olarak aslında gaden yarın şuraya emsi gelse daha güzel olurdu değil mi? Dün, yarın içinde gadeni kullanabiliriz. Mübekkirun erken, müteahhirun geç, gecikmiş. Mübekkir erkenci, müteahhir geç.
Burada da bir evet, kare bulmaca diyebileceğimiz şeyler var. Bakın mütefailun iyimser. Şurada ben rakamları verdim. Şu ok işaretini takip ederseniz bulursunuz. Mütefailun. İkincisi müteşaimun, karamsar. Çapraz olarak bakın iki numara müteşaimun. Beşuşun, neşeli. Üç numara bakın aşağıdan yukarı beşuşun şeklinde geliyor. Şöyle. Yani neşeli. Mesaun akşam. Dört numara burada mesaun. Yuani ane yuani maruz kalmak, uğramak anlamında kullanılan bir kelime. Beş numarada bakın şuradan Y harfinden başlıyor. Yuani. Bakın şurada sat vardı. Yanlış olmuş. Ben bunu Y olarak değiştirdim. Zira yedi numaraya geçtiğimizde de burada Y isteyecek. Sabahun. Altı numara bakın sabahun burada. Yasbiru sabrediyor. Yedi numara bakın buradan şu sadı iptal ettik. Yasbiru sabrediyor. Yeteellemu acı çekiyor. Sekiz numarada şuradan Y'den yeteellemu şeklinde bulmacayı tamamlamış oluyoruz. Kelimetü sırrı min hamsete ahrufin, beş harften oluşan diyor. Yani bu kelimetü sır dediğimiz yani gizli kelime. Aksu gazban, gazban kelimesi öfkeli anlamında kullanılan kelimenin bir zıttıymış. Öfkeli. Evet. Münşerihun kelimesi var. Göğsü geniş anlamında, ferah yani öfkesiz anlamında kullanılabilir. Ama burada başka bir kelime ne olabilir? Beş harfle. Öfkeli. Beşuşun vardı, neşeli desek o dört harfli. Münşerihun kelimesi aklıma geliyor değerli arkadaşlar. Şimdi beynel sıl beynel mecmuateyni kema fil misal, örnekteki gibi diyor. İki, iki topluluğu eşleştir. Bakın saidun mutlu, hazinun üzüntülü. Daifun zayıf. Bunun zıttı gaviyyun güçlü olarak gelir.
Daifun, kaviyyun. Sabahun, sabah, akşam, mesaun. Sagirun küçük, onun da zıttı kebirun büyük olarak gelir. Gasirun kısa, onun zıttı da tavilun uzun olarak gelir. Ecrit temrine kema fil misal, örnekteki gibi diyor alıştırmayı sürdür, yap. Bakın burada kâne fiilinin emri geliyor arkadaşlar. Kâne. Muzarisi yekûnudur. Bu tarz fiillerde muzari harfini atıyoruz. Sonu zaten cezimliyor. İllet harfi de düşer, kün olur. Emrinin çekimi kün, küna, fakat şeyde tesniyelerde çıkar. Kün, küna, kûnu, kûni, küna, künne şeklinde emri çekinir. Olmak anlamındadır. Kün mütefailen, bakın şuradan başlayalım. Kün kerimen ve la tekün bahilen. Cömert ol. Ve la tekün, bu da olumsuzu, olma. Yani kün ve la tekün, bu da nehi hazır kalıbı. Şu emri hazır kalıbı, şu da nehi hazır. Ve la tekün bahilen, cimri olma. Bu müzekker kalıbı, erkek için kullanılan kalıptı. Şimdi bayan için kûni kerimen, yani bayana diyoruz ki cömert ol. Ve la tekûni bahileten, cimri olma. Bakın bu parantez içerisinde mütefail, iyimser, müteşaim, karamsar, kötümser anlamında. Diyeceğiz ki kün mütefailen, iyimser ol. Ve la tekun müteşaimen, karamsar, kötümser olma. Aynısını müennese, yani bayan bayana söyleyeceğiz. Küni ol. Mütefaileten. Tabii ki böyle bir durumda bayan olunca mütefaileten yuvarlak ta getirdik. Müenneslik tası. Ve la tekunu müteşaimeten, karamsar olma. Aşağıda da bakın rahimen, gasiyen aynı kalıpları rahatlıkla yapabilirsiniz sizler. Mesela ne olur? Kün, rahimen ve la tekün. Yaptığımız kün ile ve la tekünü getirmek. Kün, rahimen ve la tekün gasiyen. Merhametli ol, gasi yani sert, kaba olma. Bayan içinde yaptığımız küni rahimendi, rahimeten diyeceğiz. Yani sonuna bir müenneslik tası getireceğiz. Sonra gasiyeten ve la tekuni gasiyeten.
Neşiten aktif, hareketli olmak anlamında. Kün neşiten ve la tekün kesulen tembel olma. Kûni neşitaten hareketli ol. Ve la tekûnü ve la tekûni e, kesla. Tabi bunun arkadaşlar kesuleten demeyiz. Kesla. Müennesi kesla şeklinde gelir. Evet, aynı şekilde neşeli demekti. Beşuşen. Kün beşuşen ve la tekün abusen. Suratı asık olma. Bayan için söylediğimizde kûni beşuşeten ve la tekuni abuseten. Evet, ferahan sevinçli, hazinen üzüntülü. Kün ferahan ve la tekün hazinen. Kûni ferah e, ferahan kelimesi herhalde ferha şeklinde geliyordu. Ferha ve la tekün hazineten. Evet. Kûni ferha ve la tekuni hazineten şeklinde. Burada da bu sefer kâne değil de faale fiilinin emrini kullanmış. Ne demek faale? Yapmak demekti. Öyle olunca if'al sonu cezimli bakın. İf'al. İf'al hayran iyilik yap ve la tef'al şerran kötülük yapma. Bakın bu emri hazır kalıpları. Sonunu cezimliyoruz. Fiillerin başına bir hemze getiriyoruz. Bazen kesre oluyor, bazen ötür oluyor. O fiil-i muzarideki aynül fiilin harekesine göre, yani ortadaki fiilin harekesine göre ya ü olur ya i olur. Eğer aynül fiilin harekesi fetha ise veya kesra ise i olur. Aynül fiilin harekesi ötre ise hemzemiz ü olur. Ketebe yektubu üktüp gibi. Hayran ve la tefal, bu da nehi hazır kalıbı. Sonunu cezimliyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Olmazsa burada bırakalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.